Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Bir AutoCAD dersinde daha sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle birlikte yapacağımız uygulama ekranda görmüş olduğunuz basit yatak diye adlandırılabilecek bir uygulama arkadaşlar. Sizlerle birlikte bu parçanın önce 3 görünüşünü, daha sonra bu 3 görünüşün ölçülendirilmesini, daha sonra bu parçanın izometrik perspektifinin çizilmesini ve de izometrik perspektifin ölçülendirmesini yapacağız. Görünüşleri hangi doğrultuda alacağımı gösteriyorum. Ön görünüş için bu yönden bakacağım. Sol yan görünüş için bu yönden bakacağım. Üst görünüş içinse bu yönden bakacağım. Üç görünüş çizerken ben daha önceki videolarımda görmüş olduğunuz gibi kutu metodu diye bir metot uyguluyorum. Bu metodun birçok faydası var. Şimdi de bunu uygulayacağım arkadaşlar. Kutu metodu o görünüşe ait maksimum ölçüleri bulup bununla ilgili kutu çizmek olacaktır. Örneğin ön görünüşe baktığımızda ön görünüşte arkadaşlar iki boyut vardır. Birincisi 45 olan genişlik, ikincisi ise yükseklik ölçüsü vardır. Yükseklik ölçüsü ne kadardır? Tabandan eksene kadar 50 milimetreymiş. Daha sonraki kısımda da yarıçap kadar bir yüksekliğimiz var. Peki yarıçap ne kadar? İşte bu genişlik 45 ise yarıçap da 22,5 kadardır. Yani yükseklik kaç oldu buradan? 50 artı 22,5 yani 72,5. Tekrarlarsam ön görünüşte iki boyut vardı. Genişlik boyutu 45 mm, yükseklik boyutu ise 72,5 mm. Şimdi 72,5 çarpı 45'lik bir kutu oluşturacağım. Kalın katmanındayım. Bu arada katmanlar arkadaşlar her videomda tekrar tekrar anlatıp zaman kaybetmek istemiyorum. Bunu daha önceki videolarımda anlattım. Lütfen oradan takip edin. Veya en azından şuradaki ayarları lütfen görüntünüzü durdurup oluşturun. Ben de zaman kaybetmemiş olayım. Her neyse kalın katmanındayız. Bu arada orto modumuz açık olacak. Line komutunu aldım. Ön görünüşte iki boyut vardı arkadaşlar. Genişlik ve yükseklik. Bizim genişliğimiz 45 mm, yüksekliğimiz ise topladık 72,5 mm. Line komutunu aldım. Sağa doğru 45 mm, Yukarı doğru 72.5 mm. Sola doğru tekrar 45 mm. Kalan için close seçeneğini kullandım ve ön görünüşümün kutusunu oluşturdum. Geldik üst görünüşe. Üst görünüşe bu yönden bakmıştım. Baktığımda üst görünüşe ait arkadaşlar iki boyut vardır yine. Bir genişlik boyutu 45 mm, bir de derinlik boyutu 50 mm. Şöyle yaklaştım. Şimdi üst görünüşün kutusunu çizmeden önce ön görünüşle üst görünüş arasına ölçülendirmeyi verebilmek için belli bir boşluk payı bırakmam lazım. Ben bu payı diyorum ki 25 mm olsun. Bunu birçok yöntemle yapabilirsiniz ama ben şunu kullanıyorum. Line komutunu alıyorum. Shift sağ tuşa basarak From OSNAP modunu kullanarak, bu arada from'u tekrar açıklıyorum. Belli bir noktaya göre referans alarak ölçülendirme yapabiliyorsunuz. Ya da çizim yapabiliyorsunuz. Örneğin from dedim. Bu köşeyi referans aldım. Buraya göre çizim yapacağım. 25 mm mesafe koyduğumu varsaymıştım. Şöyle yazıyorum arkadaşlar klavyeden. At sembolüne bastım. 25 mesafesi düşey bir mesafe olduğu için y mesafesidir. Burada x mesafesi sıfırdır. Virgül koydum. Sıfırdan sonra y mesafesi 25 kabul ettik ama yukarıdan aşağı doğru indiği için eksi 25 olacak. Eksi 25 yazdım. Ne yazdığımı bir daha tekrarlayayım. At 0, eksi 25. Peki bu değerler nereden geliyor derseniz arkadaşlar, mutlak koordinat sisteminden geliyor. Ben bunu video içerisinde sağ tarafta görüntü olarak göstereceğim ama bu konuyu hiç bilmeyen arkadaşlar içinse koordinat girme metotlarını bir derste anlatmam gerektiğini düşünüyorum. Neyse, bu şekilde yazdıktan sonra Enter'a bastığımızda bakın istediğim mesafede tutma işlemini yaptı. Yapmam gereken üst görünüşte ne vardı? Genişlik. Genişlik kaç? 45. Başka ne vardı üst görünüşte? Derinlik vardı. Derinlik kaç? 50 mm. Genişlik 45 mm. Kalan kısmı yine close seçeneğiyle kapatarak oluşturdum. Evet, aynı metotlarla sol yan görünüşte oluşturalım arkadaşlar. Sol yan görünüşe bu yönden baktım. Hangi boyutlar var? Derinlik ve yükseklik. Derinlik 50 mm, yükseklik kaçtı? 50 artı 22,5 72,5'tu. Yine line komutunu aldım. Shift sağ tuşla from dedim. Bu noktadan referans aldım. Ne diyorum arkadaşlar? At. Aradaki mesafe 25 kullanacaktım. Yatay olduğu için x mesafesi. Soldan sağa gittiği için artı olacak. Yani 25 yazdım. X yerine virgül koydum. Burada y değeri yok. 0. Yükseklik değerimiz 72,5. 72.5. Derinliğimiz 50 mm. Yükseklik 72,5.
Yine close seçeneğiyle kapattım. Şimdi kutu metoduyla 3 kutuyu oluşturduk ve artık görünüşlerin detaylarına geçebiliriz arkadaşlar. Ön görünüşle başlayalım. Ön görünüş buradan bakmıştık. Tabandan başlıyorum. Tabanda arkadaşlar ne var? 20'lik bir çizgi yukarı doğru offsetlenmesi lazım. Yani şu kadememiz var. Offset komutunu çalıştırıyorum. Değer olarak 20 yazdım. Enter'a bastım. Bu taban çizgisini yukarı doğru 20 offsetledim. Yine ön görünüşte baktığımızda soldan veya sağdan 22,5'luk bir çizginin kenar çizgisinin offsetlenmesi lazım. Bunu soldan veya sağdan yapabilirsiniz. Yine offset komutunu çalıştırdım. 22.5 yazdım mesafeye. Bu çizgiyi veya bu çizgiyi hangisini isterseniz yapın. Ben bu çizgiyi seçtim. İçeri doğru offsetledim. Budama işlemi yapmayacağım. Bu çizginin tamamı bu kadar değildir. Yine grip noktalarından seçtikten sonra arkadaşlar uygun yere taşıyorum. Yani ya da sündürüyorum veya çekiştiriyorum. Şimdi şuradaki yarım daireyi ve içindeki daireleri oluşturmamız lazım. Yarım dairemiz veya dairemizin çapı 45, yarı çapı 22,5. Bu işlemi iki boyutlarda fillet komutuyla yapacağım. Yani radius verme komutuyla. Nerede? Burada. Fillet komutunu çalıştırdım. Öncelikle radius değerini girmek için radius'u tıkladım. Neydi yarıçapımız? 22.5. Enter'a bastım. Önce bu kenarla bu kenarı. Tekrar Enter'a basarak fillet komutuna girdim. Daha sonra bu kenara bu kenarı seçerek köşeleri yuvarlatmış oldum arkadaşlar. Şimdi bu merkezde çapı 25 olan ve çapı 12 olan iki dairemiz var. Bunları oluşturacağız. Yine circle komutunu aldım. Buradaki merkezi bulabilmek için şu yayın etrafında gezindiğimde gördüğünüz gibi çıkıyor. Önce çapı 25 olan çizeceğim. Yarıçap değerini girmek istemiyorum burada. Çap olarak gireceğim. Diametre seçtim. 25 yazıp Enter'a bastım. Şimdi çapı 12 olan dairemi çizeceğim. Circle komutunu aldım. Merkezi gördüm. Bunda da çapı 12 olduğu için yarı çap olarak direkt giriyorum. 6 yazdım. Enter'a bastım. Ön görünüşümüz arkadaşlar çizim olarak tamamlandı. Eksen çizgilerimiz eksik. İsterseniz üst görünüşle başlayalım. Üst görünüşte yukarıdan baktığımızda 15 15 olan arkadaşlar iki çizgimiz var. Yani bu çizgiyi 15 15 offsetlememiz lazım iki kez. Offset komutunu çalıştırdım. 15 yazdım. Enter'a bastım. Önce offsetledim. Tekrar bu çizgiyi tuttum. Bir kez daha offsetledim.
İlki çap kadar genişlikte, yani 45 genişliğinde. İkinci 15 buradaki çap 25'e tekabül ettiğinden bunu ne yapmam lazım? Küçültmem lazım. 45, 25. Fark 20. Bu çizgiyi seçiyorum. Sol gribe tıkladım. İçeri doğru 20'nin yarısı olan 10 kadar. Bu tarafta grip noktasına tıkladım. İçeri doğru 10 mm kadar ne yaptım arkadaşlar? Çekiştirerek boyunu kısalttım. Line komutuyla artık bu uç kısımları ne yapabiliriz? Birleştirebiliriz. Üstten bakmaya devam ediyoruz. Burada sağ kısımda bir boşluk var. Genişlik 22,5, derinlik 15 mm. Ne yapabiliriz? Birçok yöntem var. Yine isterseniz line'la gidelim. Buradan tuttum. 22.5 yazdım. Buradan içeride 15 yazdım. Ve geldim burada bunu kapattım. Bu çizgiyi seçiyorum. Arkadaşlar bu kısım tabi yukarıdan baktığımızda boşluk. Yani burada bir çizgi yok. Boşaltmayı nasıl yapıyorum? Bu noktayı tuttum yine gripten buraya kadar taşıdım. Bu noktayı tuttum gripten yine buraya kadar taşıdım. Böylece budama işinden de kurtularak bu işlemi tamamlamış oldum. Şimdi şurada bir iç deliğimiz var. Yani şu çap 12 olan deliğimiz. Bunu isterseniz arkadaşlar yardımcı çizgi için ince çizgiyi seçiyorum. Line komutuyla yukarıdan taşıyorum. Nereye kadar? Şöyle buraya geçinceye kadar. Tekrar line komutunu çalıştırdım. Buradan kuadranttan buraya geçinceye kadar taşıdım. Hatta eksen içinde şu merkezden bir çizgi daha taşıyalım. Önce yukarıdan baktığımızda biz bu çizgiyi göremeyeceğimiz için bu çizgiler ne olacak? Kesik çizgi olacak. Ama ben yine budama işlemi yapmadan bakın ne yapıyorum? Bu çizgiyi seçtim. Bu grip noktasından nereye kadar? Buraya kadar boyunu kısalttım. Diğer çizgiyi seçiyorum. Grip noktasından buraya kadar boyunu kısalttım. Bu uçlardan da aynı şekilde yine boyunu hizaladım. Eksen çizgimiz olacak çizgiyi de yine seçtim. Buradan bir miktar dışarıda olabilecek biçimde bıraktım. Şimdi bu üç çizgimizin hemen çizgi tiplerini değiştiriyoruz. Bu çizgim arkadaşlar kesik çizgi olması lazım. Çünkü yukarıdan baktığımızda iç deliği göremiyoruz. Aynı şekilde bu çizgimizin de kesik çizgi olması lazım. Bu çizgimizin de eksen çizgisi olması lazım. Şimdi ne eksen çizgisi eksen çizgisine benziyor ne de kesik çizgi kesik çizgiye benziyor. Çünkü ölçek olduğundan fazla. Ne yapıyorduk bu aşamada? Örneğin kesik çizgi üzerine bir defa tıklayıp sağ tuşa basıp buradan Properties özelliklerden Line tip scale'i küçültüyorduk arkadaşlar. 0 nokta örneğin 25'e indirgedim. Gayet de hoş eksen kesik çizgiye benzedi. ESC'ye bastım, çıktım. Aynı işlemi eksen çizgisi için yapıyorum. Sağ tuş Properties. Bunun da line tip scale'i 0.25'e indirdim. Evet, bu da eksene benzedi. Bunun özelliklerini bu kesik çizgiye aktarmak için Properties'ten Match Properties seçtim. Bunun özelliklerini buna aktar dedim. Böylece üst görünüşün arkadaşlar çizimi tamamlamış oldu. Ön görünüşümüzün çizimi şu an tamam. Eksenler hariç. Hemen sol yan görünüşe detaylandırmaya bakalım. Sol yandan baktığımda aslında ben bir L görüyorum. L'mizin 50 ve 72,5 olduğunu biliyorum. Önemli olan burada L'nin üst tarafındaki kalınlığının 15, alt taraftaki kalınlığının 20 olduğunu görüyorum. Nasıl yapacağız? Son derece basit. Offset komutu işimize her zaman bu konularda yardımcı oluyor. Offset komutunu çalıştırdım. Önce 15 kalınlık için 15 yazıp Enter'a bastım. Bu çizgiyi içeri 15 offset dedim. Tekrar offset komutunu çalıştırdım. Bunda değerimi 20 yaptım. Bu çizgiyi çalıştıramadık tabi. Offset değerimi 20 yaptım. Bu çizgiyi arkadaşlar yukarı doğru 20 offset dedim. L'yi oluşturabilmek için bu çizginin burada, bu çizginin burada olması lazım. Sol yandan baktığımda burada bir boşluk var. Bu boşluk için arkadaşlar bu kısımları budayabiliriz veya grip noktasından sündürebiliriz. Budama işlemi yapacağım. TR, Enter, Enter. Bu kısımları budadım. Şimdi sol yandan baktığımda 15 derinliğinde çap 20'lik silindirimi görüyorum. Line komutunu aldım. İnce katmandayım şu an. Arkadaşlar buraya kadar taşıdım. Bakın bir tıklıyorum. Daha sonra 15 yazıyorum. Tekrar line komutunu aldım. Buradan buraya kadar geldim. Bir tıkladım. Tekrar 15 yazarsam benim işimi görür. Nasıl görür? Artık şunları bakın siliyorum. Bunlar kalıyor. Bunlar ne olacak? Kalın çizgi olacak. Match Properties'ten örneğin bu çizginin kalınlığını buna, buna aktar. Yine Örneğin kalın katmanı ya da bu ucu kapatabiliriz. Şimdi sol yandan baktığımızda bu iç delik var, çapı 12 olan. Buradan baktığımızda haliyle bu çizgiyi göremeyeceğiz. Kesik çizgi olacak. Ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz. Yine line alalım. Buradan taşıyalım buraya kadar. Kalın katmana taşıyoruz. Problem değil bunları değiştirmesi. Hatta eksen içinde yine buradan merkezden bir çizgi alalım. Bir miktar dışarı çıkartalım. Niye eksen çizgilerini dışarı çıkartıyorum dersek, bu da teknik resim kurallarından bir tanesi arkadaşlar. Eksen çizgileri kenardan bir miktar dışarı taşmalı. Bu açıklamadan sonra arkadaşlar bu çizgimiz kesik çizgi olacağı için tutuyorum buradan bu kenara kadar. Bu çizgimiz de yine kesik çizgi olacağı için buradan buraya kadar boylarını kısalttım. Eksen çizgisi olacak çizgimizde ne yaptık arkadaşlar? Buradan bir miktar dışarıda kalıncaya kadar bıraktık. Hemen fırçamı alıyorum. Tekrar bunlar arkadaşlar uğraşmak istemiyorum. Çizgi tiplerim burada hazır. Match Properties'i aldım fırçamı. Eksen çizgisini seçiyorum. Dokulara bunu aktarıyorum. Tekrar girdim. Kesik çizgiyi aldım. Dokuları bunlara aktardım. Evet. Şimdi sol yandan baktığımızda şuradaki boşlukla ilgili şu köşeyi göremeyeceğimiz için arkadaşlar bu köşe biliyorsunuz içeri doğru 15 mm mesafede. Bunu göstermem lazım. Yani bu kenarı içeri doğru 15 mm offset diyeceğim. Offset komutumu çalıştırdım. Değer olarak 15'i girdim ve bu çizgimi içeri 15 offsetledim. Peki sol yandan baktığımda ben bu çizgiyi görebiliyor muyum? Göremiyorum. Arkada kalıyor. O zaman ne yapacağız? Match Properties'te bu görünmez çizginin özelliklerini buna aktaracağım. Şimdi şurada dairesel kenarlara bir eksen oluşturacağım. Bunun için ise arkadaşlar ne yapacağız? Buradan Annotate sekmesine geçiyorum. Center mark'ı bu tür eksenlerde kullanıyoruz. Biliyorsunuz ben Dimsem ve Dim Center'la da bunu yapıyorum ama burada AutoCAD'in yeni özelliklerinden bir tanesi daha pratik. Bunu seçtim. Şu dıştaki dairesel yüzeyi seçtiğimde bakın bu eksen oluştu. Yapmam gereken tek şey Home kısmından Match Properties'e bu eksenin özelliklerini buna aktarmak olacak. Böylece arkadaşlar 3 görünüşümüzü tamamladık. Şimdi hızlı biçimde ölçülendirme işlemini yapalım. Kalın katmanından ölçü ve yazı katmanına geçiyorum. Önce bir test ölçüsü yapacağım. Şöyle boyutları görmek için uygundur. Linear Dimension'ı aldım.
Şuradaki 22,5'luk ölçüyü buradan verdim. Tekrar linear dimension. Toplam 45'lik ölçüyü buradan veriyorum. Şu 50 ölçümüzü arkadaşlar buradan verdim. Şuradaki 15'lik ölçüleri yine buradan veriyorum. Daha ayrıntılı gözüktüğünü düşündüğüm için. 15'lerin uçların aynı hiza olması için bakın şu ilişkide okları uçtan hizaladım. Bu 20 yüksekliği buradan veriyorum. Şuradaki 15 derinliği buradan veriyorum. Yarıçap ve çaplarımızla ilgili önce yarıçap radyüs ölçüsünü aldım. Bu ölçüyü buradan verdim. Şimdi de çap ölçüsünü alıyorum, diameter. Bunu buradan, bu 25'i de örneğin şuradan verdim. Kaldı mı ölçümüz? Evet, şu 50 derinlik ölçümüz kalmış. Onu da verirsek sanıyorum işlemimiz tamam olacak. Böylece arkadaşlar bu dersimizin birinci videosunda çizmiş olduğumuz parçanın üç görünüşünü çizdik ve ölçülendirmesini yaptık. Bu dersin ikinci kısmında ise izometrik perspektifini çizeceğiz ve izometrik perspektifin ölçülendirmesini yapacağız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.